Kaybolan yıllarımı verin lan bana. Bana beş, en az beş senemi verin. Yıllarımı geri verin bana. Yıllarımı verin lan. Öyle ortalama I Q'nuzla, nereden geldiği belli olmayan özgüveninizle üst perdeden konuşmayı biliyordunuz.
Efe giriyor.
Gir. Geleyim mi?
Gel.
Geldim.
Ben de ben de ben de şabandır.
Sen de mi?
Pot bana pot, ben öldüm.
Abla ben çektim.
Blok bitti. Blok bitti kanka.
Hayır lan bloğu bitti, bloğu bitti.
Ateşin yok, oyna.
Ben chestledim amına. Hadi.
Bunu zaten sayıyor.
Helal.
Sen bunu atmaya çalış.
Kestim.
Öldü lan.
Siz olmaya itirazım var. Canımı çok yakacak izlerin.
Sen arındın mı?
Evet.
Allah'ım ya bu adam arındırırlar çok kötü ya. Adam tamam.
Allah ya. Ya amına koyayım. Ping'e bak.
Hı? Ee, yok.
Öldüm.
Shand. Dün Claudius'tan yirmi beş x aldım. Bir buz attı.
Aldı mı?
Hayır, hiçbir şekilde çalmadı da. Hatta ben buzumu Q'ladım üstüne ona. Çalmadı da şey. Sonra ölünce geri gitti. Hemen kârda çıktı. Öldün ama Efe.
Hayır ya.
Şeyin Apple'ın adam rahat yiyor. Böylece on beş bin yirmi T L'lik hesap çalıyor.
Öldüm.
Nasıl taktik bu amık?
Hayır ya.
Attın mı?
Lan Lan sancakta claim'de biri var.
Pardon,
Ana.
Öldüm Ege. Atma, at.
Ya ananı götünden sikeyim ya.
Tut tut. Ne yapıyorsun?
Tutamadım, unuttum ya.
beş milyon ne almıştın bize? Öldüm kanka. Bir de orada da doğmadık.
Hiç almam amına koyayım. Ne, ne kaybederim? Bir daha sana güvenmem biter.
Güvenme. Ben de ben de seni yardımcı liderden.
Anda. Al kapanmadı.
Ya sürekli güzel atıyor ya, bir şey yapamıyorum.
Akrapovic.
Öldük yine.
Öyle işte. Bir de üstüne onda baksan.
Aynen.
Sıkıntı.
Kapılar koyulmuş ya, öldük.
Hangi?
Mecbur şekilde
<laughs>
Tuzağa gitti, ne yapıyorsun?
Aa.
Arkadaşına yazdı da. Ya da yan çarı setle. Bekle.
Geri zekalı lobi attım. Sen ne?
Kanka sen ne utanmaz herifsin ya.
Ya sörüksüz la kalender ölmeye devam etsin. Allah Allah.
Ben kestim. Ben kestim.
Kardeşim ben o parayı zaten günde çıkardım.
Ya bu ne kanka, çek diye set rejimi de.
<laughs>
Ben sana böyle net öleceğim ki.
Kesemedin mi? Kaç el oldu?
Hiç.
Bakalım.
Oha kanka bu ne amına?
Ha ha kesemedi Recp'i. Şaka.
Almadım yapacak da aldım.
Ya.
Aha.
Cici cici cici.
Nerede ortak mıyız? Söyle.
Hayır.
Yemin etmem bir hiçbir skill değiştirmiyor Kerem. Sen yemin yeminini bozan birisin.
Oğlum bir saattir yemin ediyorsun.
Kanka çocuk yani.
Andan yok diye bu arada Allah çarpsın.
Ne alaka abi?
Hayatta. Sen D S çeksen Bükçe'de yine gel. Kanka Bükçe'de yok sana darlayamıyorum ya.
Kaç kaç.
Bu sefer Q'layamadın ya.
Eline sağlık. Kaptan geli. Ya amına kodumun şeyi. At itemleri at, saldım.
Atacağım.
Hayırlı olsun.
Neyse bir şey diyecektim de demeyeceğim kanka, sonra şeye falan girerim. Kendime yalan söylemiş çalıyor arkada, gel.
Kerem dene, Kerem dene.
Engine varsa
Kerem Kerem Kerem.
Yedi. Salak.
Kerem.
Lan yiyememiş.
Botun yok, cephen yok.
Cephe pantım patladı.
Ah!
Aa!
Tespit dedi, tespit dedi, tespit dedi.
Kerem Epe.
Aa, aa. Tamam tamam.
Bu çocuk helal lan. Normal şey yapmış beyler. Ananı sikeyim senin. Normal gap atmış, hiç bakmadım kanka.
Helal.
Abi.
Öldüm sal ya. Amına koyayım, yok kanka bir şey yapamıyorum ki.
Devam.
Ananın ama hiçbir şey yapamadım. Ya sen çeksene ya. Hatta neyse ben yine çekeyim. Kanka gel Allah için düz gel ya. Zaten son. Hay anasını sikeyim ya. Ya yok yine çekeceğim vallahi sikerim ya. Ben dayanamıyorum kanka.
Yeter kanka vallahi yeter.
Vallahi yok, ben bir iki üç el daha çekeceğim kanka ya.
Buzu aldın değil mi? Buz havada duruyordu da.
Bende bende.
Bilerek
Ya mal gibi kapatamadım bir de ya.
Orada.
Ya şaka yapıyorum ben malım ya.
<laughs> Sen ne yapıyorsun harbi?
Allah çarpsın kafayı yersin kanka. Ya şaka gibi amına koyayım.
Sen bu çık dedim.
Ha amına koyayım, nasıl girmiyorsun lan?
Ya. Neyse.
Ha öldü.
Ali yüzünden hepsi.
Hız güç bitiyor reis, hızlı gelsene.
Neyse gel. O köşeden başladım şimdi. Çer. Sal reis sal. Sal sal manipüle ediyorsunuz. on x gel x. Ya reis. At borçsa her şeyi, ben gidiyorum ya.
Hadi gitmeyek amına koyayım.
Aga o adam direkt engine yer bence ya. Lan anında saymadı ya. Arındı. Hadi be. Arındı. Arındı.
Amına korum.
Ne oldu?
Ananızı götünüzden <laughs> sikerim. Orospu çocuklar.
Adam mı girdi?
Gel gel keseriz bu orospu çocuğunu gel.
Dört tur gelecek tek çeksin.
Güzel, bunu da aldık.
He?
Mor gelir mi?
De buzla kestim valla.
Özgüç içe içe bitti zaten amına kodum. Geldim.
Q'ladı dur. Ben de.
Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum, kalmadı yürüyecek halim. Seni unuttum gün benim öldüğüm gün olsun. Aramızda dağlar. Son
yokken vaktim o yok, derdim yok ama sanki daha güzel varken. Çünkü gerçekten sattım ellerin kalpten.
Eline sağlık kanka.
Eline sağlık güzel.
Ya Shand.
Salarım dedim ya.
Kerem kes lan. Bileyim altına tutsun.
Yani.
elli altı x oldu ama.
Ben ne dedim?
Öldü. Dedem.
Git. Git.
Oh. Allah şükür hele
Gel ben çekeceğim.
Gel, geldiğim gibi öldüm kanka.
Oğlum Allah çarpsın ben sana daha iki x iki gelirsem en adiyim.
Ben sana dinleteyim.
Öldü, pot saymadı, öldü. Kaçırabilecek misin?
Kaçırdım.
Oo.
Balını sikeyim. Tut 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 tut.
Ya aptal Lennox amına. Kerem blok aldı, kapayacak. Kapayamadı.
Helal lan sana.
Gibi oltayı koyabiliyorum var, çok güzel böyle.
Ya Kerem. Nasıl başladın kanka sen? Nasıl başladın öyle? Arıyorum ya.
Hadi direnç bir de can gitmiyor baksana ya. Baksana ya.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Yok yok.
Kanka blok bug'ına girdim. Ne alaka amına koyayım ya.
Şansa bakın, şansa bakın.
Kurva.
Kerem ekran açık olunca hileyi açamıyor herhalde. Kapattı ya ekranı. Kanka bu sefer yemin ederim kesecek bu herhalde.
Enç artık.
Nereden vuruyorsun?
Öldü amına koyayım ya. Salak enç yemiyor var ya. At H P.
Ya of amına koyayım ya.
Ben dedim ama babamı arıyordu neredeyse.
Ne diriki mi?
Ha.
Kaç kalp kaldın?
Ö lan nasıl öldüm amına koyayım lan?
Yarım oğlum, yarım yedim.
Allah Allah.
X'leri çek zaten on yedi x.
Kardeşim sen çek kanını rahat rahat, bir şey yaparsan numarası var bende, hallederiz.
Tamamdır Hasan abi.
Ben biraz tehlikeliyim de.
Eğer eğer G G reis vallahi.
Sen bayıldın gibi amına koyayım. Ananı sikeyim.
Vay geri zekalı.
Ateşten giremedik ki.
Aha.
Aha. Kim arınıp.
Kerem bende pay.
Soyadı neydi bunun? Can söylüyordu bu salak. Hayır hayır.
Şu an birisinin datasını söyledim yanlışlıkla.
Barış'ın dediğine göre şeyler şant yani. Şandı açmış.
Kanka o salağın ikinci ismi var. Saklıyor da çok kişi biliyor şu an.
Kan bende.
Aa, kan kes lan.
Spinel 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 spinel.
Amına video zannettim.
Pot.
Kanka susun bir. Bir yüz az mı kaldı? Olacak. Tamam, kanka, elim. Oyunum gitti. Kanka yayınım mı açık benim? Ya kanka.
üç üç iki öldü. Yarım kalp Kerem. Helal. Seri çağında uzatıyor. Ne yapıyor amına koyayım? Uzattı.
Kadıgon T P attım.
İki bayağı iyi bak.
Sın yedi böleceksin ya.
Öldü. Allah.
yirmi bir beş yüze yirmi beş.
Burada. Bir K var.
Ke Kerem tam ölürken ortaya doğru. Lan. Kerem tam ölürken ortaya doğru şalı.
Hı.
Ananı s**.
Ananı sikeyim, orada da olmadım ya.
Ah be.
Şu an acayip kötü yaptım ya. Normalde daha iyi yapıyorum.
Oo, wow, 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 wow.
Ya yok kanka bak sikeceğim.
Adam var ya iki yüz K'da simyacı parası.
Tanesi seksen kalmış.
Adam simyacı.
Olsun bir şey olmaz. He atıyorum harbi. Tüm paramı attım.
<laughs> Adamın üç yüz
üç yüz sinatım kaldı.
Para babası olduk amına koyayım.
Öldük herhalde.
Adamın Yarım yedi.
Aa yarım.
Ananı avradını.
Hayır. Ya siktir.
Arındı ananı sikeyim.
Bak öldük. Allah yahu.
Ulan vallahi işte C M'de açık gibi oynayacağım da işte ben de oynayamıyorum ki, yüksek sesle oynayabilsem şey yaparım. Ya da neyse geçmedim yüksek sesle falan ya, oynayamayacağım şimdi.
Lan satayım öldü. Ya kanka şaka mı bu amına?
Düzgün geç.
Alper hep direnç iki açıyor.
Düşünsene direnç iki iken ölüyorsun amına koyayım. Ağlarım amına.
Kesin öldü. Allah çarpsın öldü. Ya düzenç, düzenç, düzenç. Kerem düzenç, Kerem düzenç. Kerem düzenç. Öldü. Ya.
Nasıl ki yolladım be? Al. Allah'a emanet.
Verme ya Allah. Oğlum Kerem satsana şunları, piyasaya çıkar amına. Neyi bekletiyorsun? elli M olmasını falan mı bekliyorsun?
Ya sana ne sana ne? Kanka kade.
Olur özeldeki videoya bak.
Batu kade.
Sakın. Ben pit oynamıyorum burası
Oğlum buz kesiyorsun.
Diğer çarımla gidip baksam mı ya?
Yardım ettim ben size yardım ettim yok.
Hadi lan tekte.
Amına koyayım.
Öl, öl lan dedi.
Spinel mi lan bu da?
Öldüm.
Ananı sikeyim. Ha C L'siz Kerem enç ya. Ananı
Kerem hayır.
Aa içine at lan.
Yedek kılıcı siktir.
Kapadı ama orayı kapatmaması lazım.
Niye böyle
Oğlum bizden biri olsa arkada keşke çekseydi.
Yırtılacak yırtılacak vur.
Lan vur.
Vur amına koyayım.
C P S'de
gücü bitmiş, bitmiş olabilir hız gücü.
Aa
yırtıldı. Vur.
Hadi lan.
Lan vur lan helal lan.
Vur orospu çocuğu. Orospu çocuğu gibi.
Atladı.
Güven testi.
Adamlar birbirlerine güveniyor.
Kanka sen bu niye on saniye sürdün?
Harbiden ama. Sen değil.
Kanka kendini bir
Allah bin K'ya gitti.
Yavrum çıktı oros.
Arkasını.
Orospu'nun doğurdu. Çıktı adam. Ananın amına çıktı adam.
Çık açık.
Tamam adam kör amına koyayım. Suyu yok
adam harbi kör amına koyayım ama ya.
Tamam. Oyun bitti. G G.
Kanka.
Nayı başardı.
Oo öldüm al. En şey.
Bunu set mi çıkardı bu amına?
Altını kırmak.
Okum bitti.
Öldü ya, her türlü öldü.
Altını kırsana Kerem. Sol beyaz.
Ya uğraşma şu an.
Tamam her türlü.